Canlarım merhaba yine. Şimdi malumunuz bizim klinikte doğum sayılarımız biraz fazlaca. Çiğdem Hoca ile beraber fazlaca doğum yaptırıyoruz açıkçası. Bizim poliklinikte doğum sonrası süreçte karşılaştığımız en sık sorulardan bir tanesi de hocam biz gebelikten nasıl korunacağız sorusu oluyor. Doğumdan sonraki süreçte, yani emzirme sürecinde gebelikten nasıl korunalım, nelere dikkat edelim gibi sorular geliyor. Bunlarla alakalı mini minnacık bir bilgilendirme videosu hazırlayacağım şimdi. Şimdi malumunuz erkek ve kadın faktörü. Erkekler için koruma yöntemlerine baktığımızda şöyle: kondom, prezervatif biliyorsunuz. Bir diğer konu geri çekilme yöntemi ki bu Türkiye'de en sık kullanılan gebelikten korunma yöntemidir. Üçüncü konu da erkekler için hani emzirme döneminde hani bebek açısından vesaire, hani anne açısından da olumsuzluk bir etki yaratmasın diye tüplerin bağlanması olabilir. Artık biz doğurganlık istemiyoruz hocam, yeter artık doğurmayacağız diyen insanlar da erkekler de tüplerini bağlatabilirler. Geldik bizim konumuza, bayanlara. Bayanlarda efendim gebelikten sonraki süreçte, yani emzirme döneminde nasıl korunalım? Mekanik yöntemler dışında maalesef hormonal etki olarak progesteron içeren ilaçlar ve progesteron içerikli yöntemler kullanabiliyoruz arkadaşlar. Nedir bunlar? İşte haplar, sadece progesteron içerikli doğum kontrol hapları. Aslında doğum kontrol hapları östrojen, kadınlık hormonu yani ve bir de progesteron içerirler. Ama emzirme döneminde sütün kalitesinin bozulması ya da bir takım etkiler nedeniyle biz östrojen ilacını emzirme döneminde kullanamıyoruz. O nedenle doğum kontrol hapları emzirme döneminde kullanılanlar sadece progesteron içeren mini piller, mini haplar dediğimiz haplardır. Yine ertesi gün hapları bir korunma yöntemidir. Yine cilt altına yerleştirdiğimiz Norplant dediğimiz küçük kapsüller, implantlar yine bir progesteron içerikli korunma yöntemidir. Yine popodan yapılan aylık ya da 3 aylık iğneler emzirme döneminde etkin korunma yöntemlerinden bir tanesidir. Yine bir diğeri de tabii ki progesteron halkası içeren hormonlu spiral açıkçası emzirme döneminde en etkili yöntemlerden bir tanesidir. Aslında bir tane de kalıcı yöntem var malumunuz. Sizin de bildiğiniz üzere tüplerin bağlanması. Hocam artık biz gebelik filan istemiyoruz, yeter yorulduk bunaldık dediğinizde, yaş itibariyle belli bir noktaya geldik dediğimizde, artık doğurmayacağız dediğimizde laparoskopik bir ameliyatla, 10-15 dakikalık bir ameliyatla biz tüplerinizi de bağlayabiliriz emzirme döneminizde. Hocam bana iki tane yöntem söyle, İkisi de gerçekten dört dörtlük korusun. En iyisi hangisi? Ondan sonraki alternatifim ne olabilir diye sorduğunuzda birinci yöntem malumunuz doğurganlık olayımız bitti artık. Hocam doğurmuyoruz dediğinizde tüpleri bağlayacağız. İkinci yöntem, en iyi yöntem ne?
Doğum kontrol hapından da iyi, normal bir spiralden de iyi, kondomdan da iyi, geri çekilme hepsinden çok daha iyi bir yöntem hormonlu spiraldir arkadaşlar. Yani progesteron içeren spirallerdir. Herkese sağlıklı günler.